Hadislerin doğruluğu ne kadar gerçek, günümüze kadar değişmeden geldiğini nasıl anlarız? Şimdi hadisler ne zaman yazılmaya başlanmış? Hazreti Peygamber ilk zamanlar Kur'an'ın dışında bir şeyin yazılmasını istememiş, karıştırılmasın diye. Kendi sözlerinin yazılması noktasında izin vermemiş. Daha sonra bir bilinç ortaya çıkınca bazılarının yazmasına müsaade etmiş. Ebu Hüreyre'nin talebesinin sahifesi var. Bunun delili olarak Ebu Hüreyre'nin talebesine yazdırdığı sayfa. Hadis tarihi Muhammed Hamidullah kitabı açın okuyun oradan. Bu kitabı Hemmam bin Münebbih'in sayfasını Kuzey Afrika'da bir ülke kütüphanesinde Hamidullah buldu ve tescil etti. Tabii bizim bir bahtsızlığımız var. 2-3 kere büyük kırıma uğramış bizim literatürümüz. Bir, Moğollar zamanında. İki, İspanya'da Katolikler tarafından kırıma uğramış. Zaman zaman da tabii başka şeyler de olmuş. Yani yazılmış eserlerin bir kısmı belki de çoğunluğu kaybolmuş. Ama Allah'ın koruması altında Kur'an ve onunla beraber kaynakların bir kısmı bize kadar gelmiş. Hadisler bu şekilde yazılmaya başlanmış. Ömer bin Abdülaziz döneminde hadislerin derlenip kitap haline getirilmesi çalışması başlanmış. Nihayetinde Hazreti Peygamber'den yani 150-200 sene sonra bunlar kaynak kitap haline getirilmiş. Buhari'dir, Müslim'dir vesaire. Yani var olan hadisleri kaynak kitap haline getirmişler. Şöyle rivayetler var ya hani biz bunu biraz kafamızda yanlış canlandırıyoruz. İşte bir hadis almak için bilmem kaç kilometre gitmiş. Bunlar çok önceleri olmuş şeyler. Buhari'nin, Müslim'in falan yaptığı şeyler değil bunlar. Buhari ve Müslim gibi zatlar, ben diyelim ki hadis hocasıyım. Buhari benden sonra gelmiş. Buhari'ye diyorum ki şu benim hadis kitabım, bunu rivayet edebilirsin diyorum. Alıyor benim kitabımı, hadisleri inceliyor. Kendi esasları var. Onlara uyuyorsa ne yapıyor? Bunu kitabına alıyor veya içinden uyanlarını alıyor. Sonra bunları işte cami kitaplar, müsnet kitaplar diye konularının çeşitlerine göre kitap ismiyle anmışlar. Cami demek hadis esaslarına göre tasnif edilmiş, hadisleri bir araya getiren kitap demek. Müsnet de yine hadis esasları çerçevesinde yazılmış ama konuları fıkıh başlıklarına göre düzenlenmiş hadis kitapları demek. Sünen kitaplar. Bir de müsnetler var. Onlar da yine hadis esasları dahilinde işte diyelim ki Hazreti Ebu Bekir'den başlamak suretiyle Ömer, Osman, Ali böyle sırayla sahabenin dizilişine göre onlardan gelen rivayetleri onların ismi altında bir araya getirmek suretiyle tasnif edilmiş, bir araya getirilmiş yani. Bu çalışma Hazreti Peygamber'den diyelim ki 200 sene sonra yapıldı, kitaplar yazıldı ya, öncesinde var olanlar toplandı, kitap haline getirildi. Ondan sonra şu yok. Ya gidelim filan yerde bir hadis varmış, onu alalım da buraya kitaba koyalım diye bir şey yok. Ondan sonra bu olmamış. Ondan sonra ne olmuş? Buhari kitabı yazdı ya.
Bu sefer tenkitçiler gelmiş, kritikçiler. Buhari'nin kitabını incelemişler. Şerhçiler gelmiş. Buhari'nin kitabını şerh etmişler. Ne zaman oluyor bunlar? Yani 200 ile 300 arasında diyelim. Hazreti Peygamber'in vefatından, hicretinden 200 ile 300 sene sonra arasında oluyor. Ondan sonra zaten 1400 yıl diyoruz ya, 1100 yıllık süreçte bu kitaplar gelmiş böyle. Dolayısıyla hala hadis toplanıyor, hadis yazılıyor falan yok. Bunlar yapılıp tespit edileli bu kadar süreç geçmiş. O yüzden eleştirileri yaparken ilmi yapacağız. Böyle sallamasyon eleştiri yapmayacağız. Mesela bir hoca diyor ki 500 tane hadis tespit etmişler diyor. Sonradan binler olmuş diyor. Bak o binler kelimesini söylemek suretiyle aslında şöyle yapıyor. 500 tane varmış da binlere ulaştırılmış, uydurmuşlar. Öyle söylüyor. Çünkü o hadisler uydurma diyor ya, mantık bu. Bir defa 500 rakamı da kendisine ait. Tescilli bir rakam değil. Hadislerin, siz hadis kitaplarıyla ilgili çalışma yaptınız mı, yapmadınız mı, uzman mısınız, değil misiniz bilmem ama bir hadisin birkaç sahabiden gelmesi şeklinde rivayetler vardır. Ana gövde aynıdır ama senetleri farklıdır. Bunları bir hadis olarak kabul etmezler. Çünkü yerine göre orada bir kelime ya değişiktir, ya ilavedir, ya eksiktir veya aynısıdır. Hadisçiler bunları da şöyle yapmışlar. Bir tane ana hadis almış, altına yorum kısmına demiş ki bu hadisin şöyle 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 rivayetleri de var demiş. Yani sayının bir anda çoğalıyor gibi olması hadislerin çokluğu manasına gelmez. 23 sene risalet hayatı yaşamış bir insanın gözlem altında geçirdiği bir hayatın anlatımlarını düşünün. Kaç kişi tarafından? Veda hutbesinde 100 bin kişi diyor veya 200 bin kişi diyor. O 200 bin kişi inanarak veda haccında Resulullah'ı dinlemeye geldiği için onların hepsinin hayatında, anlayışında Resulullah'ın bir cümlesi çok önemli. Onu görmüş olmak, ondan bir şey almış olmak, paylaşıyor olmak çok önemli. Bizim hayatımıza bir bakın şimdi. Bir yere gidiyoruz. Orada önemli bir figür var değil mi? Hemen önüne duruyoruz, böyle selfie'ler çekiyoruz. Adamlar yan yana duruyor. Karşıdan toplu fotoğraf çekiliyor falan. Ya sen o insanların Allah'ın Resulü'nü gördüğünü söylüyorsun ve onun nasıl büyük bir kişilik olduğunu tespit etmiş ve onun dizinin dibine oturup da bir cümle kendisiyle konuşabilmek için can atan insanlardan bahsediyorsun. Onların hayatında Resulullah'ın her anı kıymetlidir. O anların rivayet edildiğini düşünün. O cümlelerin rivayet edildiğini düşünün. Kaç milyon tane hadis olması lazım? Hadi söyleyin bakayım. Adamlar insaflı davranmış ya. Kitaplarına 3000 5000 tane almış bak. Böyle kitapları eleştireceğiz diye konunun hiçbir ayrıntısına vakıf olmadan insanların konuşuyor olması kendilerine eziyet etmekten başka bir şey değil. İlme zulmetmekten başka bir şey değil.